Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle S R C sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi yılında çıkan S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı ve S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı sorularını değerlendireceğiz. on sekizinci videomuzu çözüyoruz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. S R C nedir? S R C, Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında faaliyet gösteren tüm sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir arkadaşlar. S R C çeşitlerimiz S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C üç uluslararası kargo eşya taşımacılığı, S R C dört yurt içi eşya kargo taşımacılığı, S R C beş ise tehlikeli madde taşımacılığı yapacak olan sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir arkadaşlar. Evet. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz S R C e, belgeleriyle ilgili bir soru sınavda çıkmış. Yurt içi yolcu taşımacılığı konusunda faaliyet gösteren sürücülerin sahip olması gereken mesleki yeterlilik belgesi aşağıdakilerden hangisidir? S R C iki, S R C üç, dört, beş. Yurt içi yolcu taşımacılığı e, bildiğiniz gibi arkadaşlar S R C iki belgesidir. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz yolcu taşımalarında duraklamalar dahil olmak üzere taşıtın kalkış noktasından varış noktasına kadar olan seyahati süresince meydana gelebilecek zararları karşılamak için hangi sigortayı yaptırmak zorunludur? A. Trafik sigortası, B. Hayat sigortası, C. Karayolları yolcu taşımacılığı zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası, D. Kasko. Yolcu taşımalarında otobüslerin özellikle yapması gereken nedir arkadaşlar? Zorunlu koltuk ferdi kaza sigortasıdır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, yolcu taşımalarının biletsiz eşya taşımalarının taşıma senetsiz yapılmaması kimin sorumluluğundadır? A. Yetki belgesi sahibi, B. Sürücü, C. Yolcu, D. Hiçbiri.
Evet. Yolcu taşımalarının biletsiz, eşya taşımalarının taşıma senetsiz yapılmaması tabii ki yetki belgesi sahiplerinindir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, uluslararası yolcu taşımacılığı S R C bir türü mesleki yeterlilik belgesi aşağıdaki belge türlerinden hangisini kapsamaktadır? S R C iki, S R C üç, S R C dört, S R C beş. Hangisini kapsar arkadaşlar? Yolcu S R C bir yolcu taşımacılığı tabii ki S R C ikiyi kapsar. Cevap Adana seçeneği. S R C üçte S R C dördü kapsıyor arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuz. Yetki belgesi sahipleri otobüs hareket saatinden on iki saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda kaç ay geçerli açık bilet düzenlemek zorundadır? iki, üç, dört, altı. Tabi burada e, arkadaşlar altı ay geçerli açık bilet düzenlemek zorundadırlar. Cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Yetki belgesi sahibi ile yolcu arasında akdedilen, yolcunun taşınması yükümlülüğünü içeren ve karayolu taşıma yönetmeliğinde belirtilen şekil ve şartları ihtiva eden ve yolcuya verilmesi zorunlu olan belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Yetki belgesi, B. Fatura, C. Yolcu bileti, D. Sevk irsaliyesi. Yolculuk yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Ne almanız gerekiyor? Tabii ki yolcu bileti almanız gerekir. Cevabımız burada Ceyhan seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda bulunması zorunlu olan boyun korsesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Her beş koltuk için bir boyun korsesi bulundurulmalı. B. Her on koltuk için bir boyun korsesi. C. Her on dört koltuk için boyun korsesi bulundurulmalı. Bir boyun korsesi. D. Her yirmi koltuk için bir boyun korsesi bulundurulmalı. Evet arkadaşlar, her on dört koltuk için bir boyun e, korsesi bulundurmak zorundadırlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. Sekizinci sorumuz ilk yardım sorusu sorulmuş arkadaşlar. Bakın.
Trafik kazası geçirmiş bir yaralının araç içerisinden çıkarılmasında hangi uygulama tercih edilir? A. Rentek manevrası, B. Hemlik manevrası, C. Şok pozisyonu, D. Koma pozisyonu. Kaza geçirmiş yaralı bir kişi tehlike söz konusu değilse arkadaşlar omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarmaya biz rentek manevrası diyoruz. Burada e, sorulan sorunun cevabı Adana seçeneği rentek manevrasıdır. Soruya geçmeden önce arkadaşlar sınır kapılarından bahsedeyim. Ee, Yunanistan sınır kapıları Uzunköprü, İpsala, Karaağaç, Pazarkule kapısıdır. Bulgaristan'da Aziziye, e, Kapıkule ve Hamzabeyli. Gürcistan'da Posov ve Sarp sınır kapısı. Ermenistan'da Akyaka e, sınır kapısı. İran'da arkadaşlar Gürbulak ve Esendere, Irak sınır kapısı Habur, Azerbaycan Dilucu, Suriye sınır kapıları Cizre, Mürşitpınar, Girmeli, Şenyurt, Ceylanpınar, Akçakale, Karkamış, Cilvegözü, Kapıköy, Öncüpınar, İslahiye, Yayladağı, Çobanbey sınır kapılarıdır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre kesik yol çizgileri hangi yola çizilir? A. Tepe üstü yaklaşan yollara, B. Görüş açısı açık olan yollara, C. Köprü ve tünele yaklaşan yollara, D. Dönemeç veya yaya geçitlerine yaklaşan yollara çizilir. Kesik çizgi, kesik yol çizgileri görüş açısı arkadaşlar görüş görüş açısı açık olan yollara çizilir. Devamlı çizgiler ise görüşe kapalı olan yollar çizilir. Evet. onuncu sorumuza bakalım. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre sürekli olarak dört buçuk saatlik araç kullanma süresi içerisinde alınacak ilk mola süresi en az kaç dakikadır? A on, B on beş, C yirmi, D otuz. Evet arkadaşlar, kırk beş dakikalık molalarımızı kaç dakika aralıklarla kullanabiliriz? Evet, on beşer dakika, en az on beşer dakika aralıklarla kullanabiliyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği doğrudur.
on birinci sorumuz. Karayolu zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırmadan trafiğe çıkan motorlu aracın kişilere verdiği zararlar nereden karşılanır? A. Kasko sigortasından, B. Zorunlu karayolu taşımacılık mali sorumluluk sigortasından, C. Karayolu yolcu taşımacılığı zorunlu koltuk ferdi sigortasından, D. Karayolları trafik garanti fonundan. Hangisinden karşılanır arkadaşlar? Karayolu Trafik Garanti Fonu'ndan karşılanır. Denizli seçeneğimiz doğrudur. on ikinci sorumuza bakalım. Sağ ve, sağ ve sola dönüş manevralarında aşağıdakilerden hangisi temel kuraldır? A. Sağa dönüşler dar kavisle, sola dönüşler geniş kavisle yapılır. B. Sağa dönüşler geniş kavisle, sola dönüşler dar kavisle. C. Sağa ve sola dönüşler geniş. D. Sağa ve sola dönüşler dar kavisle yapılır. Evet arkadaşlar, sağ dönerken dar kavisle dönüyoruz, sola dönerken geniş kavisle dönmemiz gerekiyor. Burada Adana seçeneğimiz doğrudur. on ikinci sorumuzun cevabı. on üçüncü sorumuza bakalım. Tehlikeli eğimde iniş yapan bir araç sürücüsü aracı nasıl kullanmalıdır? A. Araç yüksek vitesle kullanılmalıdır. B. İniş yaparken sık sık fren pedalına basarak aracın hızı düşürülmelidir. C. Vitesi boşa atmalı, sık sık fren yapmalı ve tehlikeli tehlike anında vites geçişi gerçekleştirilmelidir. D. Çıkış yapılan vites ile inilmeli ve egzoz freni kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, tehlikeli eğimde iniş yapan bir araç sürücüsü in, in, çıkış yapılan vites ile inilmeli, egzoz frenini kullanmalıdır. D seçeneğimiz doğrudur. on dördüncü sorumuza bakalım. on dördüncü sorumuz. Yola çıkmadan önce aracın lastiklerine ilişkin kontrolde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Akslar üzerindeki lastikler aynı desende olmalı. B. Lastiklerin kontrolü soğukken yapılmalı. C. Diş derinliği bir nokta altı milimin altındaki lastikler kesinlikle değiştirilmeli. D. Lastik hava basıncı normalin altına düşürülmeli.
Evet, burada hangisi yanlıştır? Seçeneğimize bakalım arkadaşlar. Lastik hava basıncı normalin altına düşürülmeli ee, diyor, bakın yanlıştır. Lastik hava basınçları normal değerde olmalıdır. Evet, Denizli seçeneğimiz yanlıştır. on beşinci sorumuza bakalım. Motorun soğutma sisteminde kullanılan antifriz donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek pasların ömrünü artırmaktadır. Parçaların pardon, ömrünü artırmaktadır. Buna göre antifriz kullanımı motorlarda hangi durumda tercih edilmelidir? A. Her türlü iklim şartlarında, B. Sadece sıcak yaz aylarında, C. Sadece zorlu kış koşullarında, D. Donma gerçekleştikten sonra. E, antifriz kullanımı ne zaman tercih edilir diyor arkadaşlar. Tabii ki antifriz her türlü iklim şartlarında tercih edilir. A seçeneğimiz burada doğrudur. on altıncı sorumuza bakalım. on altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi trafik görevlisinin görevlerinden biri değildir? A. Trafiği düzenlemek. B. Kaza tespit tutanağı düzenlemek. C. Sürücüleri denetlemek. D. Trafik levhalarının yerlerini belirlemek. Evet, hangisidir arkadaşlar? D seçeneği trafik görevlisinin e, bakın görevlerinden biri değil, trafik levhalarının yerlerini belirlemek değildir. Evet, on yedinci sorumuz. Taşımacının taşıt belgesinde kayıtlı her taşıtı için ayrı düzenlenen ve asıl aslı taşıtta bulunması gereken belge hangisidir? Yetki belgesi, taşıt kartı, taşıt belgesi, mesleki yeterlilik belgesi. Evet, taşımacının taşıt belgesinde kayıtlı her taşıtı için ayrı düzenlenen ve aslı taşıtta bulunması gereken belge taşıt kartıdır arkadaşlar. Yani B seçeneği, evet. B seçeneğidir. on sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kaçak eşya her türlü silah, mühimmat, patlayıcı ve uyuşturucu maddelerin bulunduğundan şüphe edilen her türlü kap, ambalaj veya taşımaya yarayan diğer araçlar ile kişilerin üzerlerinde yapılacak arama ve el koymalar hangi kanun uyarınca yerine getirilir? A. Ticaret Muhakemesi Kanunu, B. Ceza Muhakemesi Kanunu, C. Asliye Ticaret Muhakeme Kanunu, D. Sayıştay Kanunu. Evet arkadaşlar, Ceza Muhakeme Kanunu uyarınca yerine getirilir. Cevabımız Bursa seçeneğimiz doğrudur.
on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi trafik adabına uymayan tavırlar arasında gösterilebilir? A. Araca yeşil yanarken yayaya kırmızı yanıyorsa yayanın beklemesi. B. Gereksiz korna kullanımından kaçınmak. C. Karşıdan karşıya geçmek isteyen engelliye trafik durumuna göre yardımcı olmak. D. Yayaya yeşil yanarken aracın hızlanarak geçmesi. Evet, trafik adabına uymayan. Tabi dikkat edin arkadaşlar, yayaya yeşil yanarken aracın hızlanarak geçmesi yanlıştır. D seçeneği doğru cevap. Evet. yirminci soruya bakalım. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktasıyla bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıma güzergahı, B. Taşıma hattı, C. Taşımacılık, D. Taşıma. Ve tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktasıyla bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram tabii ki taşıma hattıdır arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi birinci sorumuza geldik arkadaşlar. yirmi birinci sorumuz: ticari araç kullanan taşıt sürücüleri aşağıdaki belgelerden hangisi, hangisi olmadan araç kullanır? A. Aracın cinsine uygun S R C belgesi. B. Araç sigorta belgesi. C. Psikoteknik belgesi. D. Araç kasko sigortası belgesi. Ya bunlardan birisi olmazsa arkadaşlar ceza yemezsiniz. Evet, hangisi? Tabii ki araç kasko belgesi, kasko isteğe bağlıdır. Denizli seçeneği. yirmi ikinci sorumuz arkadaşlar. Yurt içinde turizm taşımacılığı faaliyetinde bulunacaklar hangi tür yetki belgesini almak zorundadırlar? B bir, B iki, A bir, D iki. Turizm taşımacılığı arkadaşlar. Turizm taşımacılığı yapmak için D iki belgesini almak gerekiyor. Denizli seçeneğimiz doğrudur. yirmi üçüncü sorumuz otoyolla ilgili. Otoyoldan çıkarken hangi şeridin kullanılması zorunludur? A. Orta şeridin, B. Hızlanma şeridinin, C. Tırmanma şeridinin, D. Yavaşlama, ayrılma şeridinin. Otoyoldan çıkarken hangi şeridi kullanırsınız arkadaşlar? Bakın şekilde de görüyorsunuz. Ayrılma şeridi, yani yavaşlama şeridini kullanmamız gerekiyor. Otoyola girerken hızlanma şeridini, Çıkarken yavaşlama şeridini kullanıyoruz. Otoyollarda asgari hızımız kırk, azami yüz yirmi. Durmak, duraklamak, park etmek yasaktır. U dönüşü yapmak arkadaşlar yasaktır. yirmi dördüncü sorumuz. Trafik yönetmeliğine göre takografta kullanılan kayıt kartlarının saklanma süresi ne kadardır? Sürücüde iki ay, firmada dört yıl. Sadece firmada iki yıl, taşıtta bir ay, firmada beş yıl. Sadece sürücüde bir yıl. Arkadaşlar takograf cihazını daki kayıtları kamyon çekici otobüslerde, taşıtlarda bir ay, firmada beş yıl saklanması zorunludur. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. Bu videomuzda son sorumuz, yirmi beşinci sorumuz arkadaşlar. Birden fazla gidiş ve dönüş seferinde aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınmasına ne ad verilir? A. Taşıma seferi, B. Düzenli sefer, C. Arizi sefer, D. Mekik sefer. Evet. Bakın aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınması arkadaşlar. Bu soruda sık sık sınavlarda geliyor. Mekik seferdir. Cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. Evet arkadaşlar, S R C bir, iki, üç, dört ve beş de YouTube kanalı en doğru adresiniz arkadaşlar. YouTube kanalımızda katıl butonu ekledik. Mutlaka katıl butonuna katılmak isteyen arkadaşlar için de ayrı e, sorular hazırlıyorum. E, sadece katılan arkadaşlarımız görebiliyor. Onun için e, mümkün mertebe arkadaşlar katılmanızı tavsiye ediyorum. Bir de arkadaşlar sizlerden ricam, lütfen kanala abone olarak videolarımızı izleyin. En azından arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Abone sayımızı çoğaltmamız gerekiyor. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim sizden ricam kesinlikle abone olarak e, videoları izleyin arkadaşlar. Biz sizlerden e, sizler için çalışıyoruz. Siz de bize yardımcı olun. yüzde yüz S R C bir, iki, üç, dört, beş yazılı ve uygulama sınav e, sorularını sizler için hazırlıyorum. Farklı farklı yerlerden zaman harcıyorum. Sizler için e, soruları topluyorum. Tekrar atıyorum e, kanala. Sizlerden de ricam abone olup izleyin lütfen arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.